Nasıl susturuyorum ipneyi?
Nazif, Ö S S'yi kaçırdın. Ö S S'yi kaçırdın Nazif.
Ya anasını sikeceğim ya.
Okuyup büyük
Bunu on iki senedir izliyorum. on iki senedir gülüyorum buna amına koyayım.
Ya anasını sikeceğim ya.
Okuyup büyük adam olamayacaksın Nazif. Nasıl kaçırırsın Ö S S'yi Nazif? Kaçta başlıyordu sınav?
On.
On.
Saat kaç?
On bir.
Abi bu şaka değildi değil mi?
<laughs>
Yok gerçek amına yok.
Saati ileri falan almamıştı yani.
Çalışmış mıydın sınava?
He, real bu.
Bilmiyorum lan. Öyle miydi?
Şaka bu ya. Şaka şaka.
Ha,
Şaka mı?
Şaka bu, şaka bu.
Şaka mı?
şaka mı?
Ne? Şaka şaka.
Çok yoğun bir tempoyla çalıştım yaklaşık dört ay.
Bilseydim abime yapardım bugün ama. Seneye yaparsın.
Gece gündüz ders çalıştım. Bana verdim kendime.
<laughs>
Oğlum yazık lan.
İyi bir yer istiyordum, hukuk
Bunun ben aynısını Umur'a falan yaptım biliyorsunuz değil mi?
Aynen amına koyduğum piçi.
Umur'un bir senesini yedim. Vallahi.
Orospu çocuğu ya yüzde kırk etkiliyor ilk dönemi sınav amına koyayım.
Ama kanka ben benim çok az bir payım var orada.
Ya kanka siktir git amına koyayım. Fitili sen ver, vermişsindir. Orospu çocuğunu ayakçı olarak kullanmışsındır. Adım kadar eminim buna. Bak aynı olay, bak bilmiyorum nasıl olduğunu. Umur'un şeyi mi kapatsak ya kanka? Ha? Hı?
Bak.
Gazlamışındır öyle amına koyayım.
Olay tamamen şu.
Zaten diğeri dünden razı orospu evladı bana zarar verebilmek için.
Olay, olay tam olarak şu arkadaşlar. Yalanım varsa buradan kalkmak nasip olmasın. Evde dört arkadaşız. Dördümüzden üçü sınıfta kalmış. Neden de kalmışız? Beraber takılabilmek için, arkadaşlık için, kardeşlik için. Sabahlara kadar amına kodumu şarap içiyoruz. Sabahlara hepimiz kaldık. Bir tek Umur'un bir ihtimali var. Umur'un da yüzde kırk etkileyen bir dersi gitmezse sınava bütün sene çöp oluyor, yanıyor. Kalıyor yani. Hazırlık. Dedim ki biz dedim hepimiz dedim kaldık dedim. Bu orospu çocuğu dedim geçecek mi gerçekten dedim. Umur erkenden yattı, biz şaraba devam. Herkes dedi ki böyle şey olmaz dedi, götlük dedi. Doğru dedi, Umur'un da kalması lazım. Dedim ki keşke dedim birimiz dedim çıksa da dedim ipnenin dedim alarmını kapatsa. <laughs> Ben sonrasına hiç karışmadım. Bir tane arkadaş kalktı.
Ya.
Umur'un odaya girdi. Umur'un alarmını kapandı. Ben salonda yatıyorum. Sabah şöyle bir sesle uyandık. Bunun sınavı dokuzda. Bunun alarmını kapatıyor. Saat <laughs> ona kuruyor alarmı. Tamam mı? Buna da diyecek ki sen yanlış kurmuşsun. Sabah on bir alarm sesi. Ben de o alarm sesine uyandım. Ama ben mevzuyu biliyorum ya. Gülmemek için elimi ağzıma falan koydum. <laughs> İçeriden bir ses. Ananı avradını sikeyim diye Ama o ses Beşiktaş'ta böyle yankılandı amına koyayım. üç dört kere sekti geldi o ses bize. Sonra ilk ben kalktım, ne oldu dedim. Yataklar uyanmış. Dizlerinin üstüne çökmüş, ellerini koymuş böyle. Sanki IŞİD tarafından kaçırılan sivil gibi amına koyayım. Gözleri dolmuş, ben bittim diyor. Ne oldu lan dedim. Alarmı yanlış kurmuşum dedi.
Harbi.
Ah be Umur abim.
Masum.
Mamur. Sonra orospu çocuğu gitti dedi ki ben biz dedi kapattık dedi. Bu orospu çocuğu öğrendi. İki gün bize konuşmadı. Üçüncü gün yine şarap içtik. <laughs> Sınıfta kal <laughs> Sınıfta kalışım.
Şaraba devam. Zaten kalmışız, ne yapayım tek başıma anasını sikeyim o saatten sonra.
Şarap kırmızı çizgimiz ama değil mi abi?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Hayatımızın en güzel senesiydi. Okul yok.
Evet çok iyiydi, çok iyiydi.
Ailelerimiz okula gidiyor zannediyor. Umur'da bok gibi para var.
Ananı sikeyim, sürekli içki içiyorduk.
Sabahtan akşama kadar bak yirmi dört saat kafamız güzel. Hiçbir iş güç yok. Para var. Sıfır sıkıntı moruk. Sıfır sıkıntı. Sıfır bak. Sadece kafamız güzel. PlayStation var. Diziler var. Başka hiçbir sikim yok. Hayatımızın en güzel senesiydi.
Oğlum Bur- Burger King menüsü, McDonald's menüsü on iki on üç liraydı amına koyayım. Bütün gün hamburger yiyorduk.
İkili menü bir de. İkili menü bir de.
Oğlum.
Bütün gün amına koyayım.
Oğlum Pizza Bulls'tan bak pizza söylüyorduk. Allah çarpsın içine ekstra bütün malzemeleri koyuyorduk. Büyük boy pizza otuz liraya denk geliyordu. Ya bizim biz son dönem böyle zamsız hayatın son dönemini yaşadık biz.
Vay be.
Evet son son.
Sondu bizimki yani.
Bu arada otuz lira da pahalı abi.
Ya
Oğlum otuz lira ama içinde ekstra sucuklar, çift cheddarlar amına koyayım.
<laughs>
suflesi muflesi her şeyi içinde. Ya bir de o zaman Umur'un babaannesi olduğu için para da vardı yani.
Akış hep sağlamdı.
Ananı sikeyim. Benim, benim için çok güzeldi usta. Yemin billahi diyorum evden çıkarken aile evimden bir tek metrobüs parası <laughs> koyuyordum cebime. İki ay yaşıyordum orasını sikeyim. İki ay. İki ay yaşıyordum. Yemin billahi ederim çok güzeldi.